Hepinize merhaba, Oyun Portal'dan Selim abim ve Garbarius'tan Cem'le birlikte Egg Wars oynuyoruz. Cem hoş geldin be.
Hoş bulduk Sarp. Nasılsın?
Abi be Cem, seni abi abi ve çok özlüyorum ya. Daha çok gel oğlum.
A- abi geliyorum geliyorum ya her türlü.
Gelirsin abi, tamam.
<laughs> Tamam.
Biz adam değil miyiz?
<laughs> Aynısını sen yaptın. Terbiyesiz.
Terbiyesiz.
<laughs> Abi hoş geldin.
Hoş bulduk be ya.
Nasıl gidiyor abi?
Bu arada ben arkadaşlara çok deli bir bakış attım, sen merak etme, anladılar Tabii.
Valla abi bak yapma bunu. Bak rekt çabalarına girme.
<laughs> Rekt çabaları. Seriyi uzatma çabaları Sarp.
Aa ulan o, o iş unutuldu değil mi?
Aynen ya.
Seriyi uzatma çabaları.
<laughs>
Bizim uzay macerasına gelmişti Cem.
Aynen. Beyler kesiyor muyuz?
Aynen. Ben ikinci seviye yaptım altını.
Kesiyoruz.
Bu arada Can bayağı bir produr arkadaşlar Egg Wars'ta.
Tamam süpersin Cem. Kesinlikle kesinlikle abi.
Özellikle onu çağırdım.
Bir önceki bölümü izleyin. Ö- Bölümü ben bitirdim yani.
Evet arkadaşlar, bendeki bölümden
Evet bir, ön- bir önceki
Ha.
bahsediyor.
bölümünde <laughs> aynen Selim abi de.
Bir önceki bölüm değil, bendeki bölüm.
Aynen.
Aynen aynen Selim abi ya bir önceki oluyor işte.
Hatta arkadaşlar bana abone olun. <laughs> Direkt.
Arkadaşlar Garbarius'a abone olun. Çok
Ya
Oyun,
güzel bir kanal. Yeni
arkadaşlar.
oyun portalı da abone olun.
keşfettim.
Arkadaşlar ben bu kadar yüzsüzlük görmedim bak.
<laughs>
Hadi Cem, hadi Cem'i anlarım da herif bir milyon oldu. Hala
Ya Sarp'ın çok abonesi var arkadaşlar. Bana abone.
Her, herkes yedim bizi demeyeceksin ya.
hala hala burada abone istiyor.
<laughs>
Bak mor gözlü bak terbiyesiz.
Terbiyesiz.
Ama harbi oyun portalı abone olun.
Evet arkadaşlar.
iki milyon olsun bari.
<laughs> Bari.
Bari.
Bari mi? <laughs>
Bari.
Çok şey kolay bir şeymiş gibi değil mi?
Aynen. Cem dünya yedim, beni de mi yiyeceksin?
Abi hayır ya.
Ya bu arada dur ortaya gidelim ya.
Aynen aynen. Ortaya gidelim. Diamond lazım beyler.
Evet. Herkes ortada abi.
Oha, ciddi misiniz?
Abi siz altın almayın ya. Altınları bana bırakın ya.
Ben şimdi ortaya yol yapıyorum.
Vay. Cem vereyim dur. Gel.
Obsidian yapıyorum abi.
Ha Cem obsidian mi yapıyorsun?
Ha,
Obsidian.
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 <laughs>
Hadi diamond getirin.
Takla King bize bir şarkı söyle.
Aynen. Ben, ben mi şarkı söyleyeyim?
Söyle abi. Sakın şöyle ya.
Hepinize merhaba, oyun portalı
<laughs> Oha, oha bize
Abi, abi bize geliyorlar.
Oha.
geliyorlar.
Tamam tamam tamam. Oha ne yapıyorsun lan?
Abi gözü onu öldürmemiz lazım. Ve hemen kazmamız lazım. Kazması olan var mı?
Yok abi ama
Oha.
alamam da.
Yusuf Reis. Oğlum o Ladin niki var. Şey var.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Oha.
Abi çok komik cidden.
Oğlum sen manyak mısın?
O adam tehlikeli bak.
Abi sen onu öldür. Sen onu öldür. Lütfen.
Bak şimdi bak. Bak bak beyler izleyin. Sarp bir baksana.
Abi bir dakika.
Hop!
Görüyorum şu an.
Hop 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 topluyu gördü.
Aynen abi indir onları, indir indir indir.
O ne? Oha lan Diamond. Lan abi adam adamın kıyafeti Diamond abi, biliyor musun?
Evet evet gördüm onu ya. Dedim ne alaka lan.
Lan ne ara? Ama güzel şey ha.
Strateji aynen.
Romi ne haber? Abi ben beş tane Diamond kapıp geliyorum ha.
Tamam tamam kap gel abi, şu yolu kazalım ama.
Tamam abi gel.
Tamam. Ok.
Yapıştır.
Abi gel gel. Sen gel, ben arkandan kazacağım.
Tamam.
Abi burada adamlar var.
Adamlar madamlar.
Madamlar var abi, madamlar var.
Yusuf Reis. Kusura bakma. Abi patlatalım onu, geliyorum.
Yusuf Reis'i mi?
Yok. Şey, bu adamları. Kır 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 kır, öldürdüm. Ah be.
Öldüm ya.
Oha, öldünüz mü?
Abi beş diamond'la dönseydin keşke ya, dur. <laughs> Tamam ben beş diamond alıp geliyorum.
<laughs>
Bak biri gelirse söyle ha.
Tamam. Biri geliyor.
Bu oyun niye farklı abi?
Nasıl yani, niye farklı? Bu overpowered değil şey e, Cem.
Oha bir... Abi geldiler ya. Geldi
Lan
Nasıl gel?
geldi geldi, yumurtadalar.
lan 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 lan.
Ya.
Oha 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 dur.
Yapmayın yapmayın yapmayın.
Dur dur dur, çıplak el çıplak el çıplak el. Öldü tamam, öldürdük ya.
Öldüm ben, öldüm. Birini öldürdüm, tamam.
Tamam harikayız.
Abi a öldüm ben.
Öl- öldü mü? Öldü mü?
Ben öldürdüm, öldüm. Abi gözünü seveyim.
Abi bir şey yapın.
beş diamond alıp yolu kazalım, gözünü seveyim.
Ulan ben olmasam yumurtamız gidiyordu bak.
Cem obsidiyeni çabuk bitir abi.
Tamam.
Abi bitireceğim de.
Aynen.
Ay, orayı koruyun üstü ya.
Selim abi koru. Birileri geldi abi.
Abi.
Abi bir şey, bir şeyim yok. Bir saniye dur.
Abi gözünüzü seveyim.
Ya ne oluyor abi? Niye herkes burada ya? E geldi.
Abi bunlar bizi tanıyor.
Geldi geldi geldi.
Al gitti ya.
Geldi geldi.
Tamam tamam bir dakika dur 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 dur. Tamam bir şey yok bir şey yok.
Ya bu ne abi?
Gitti abi gitti.
Herkes bize geliyor.
Gitti yumurta gitti.
Ya abi kaç.
Kaç abi, aşağıdayız biz Cem'le.
Abi bu ne ya? Herkes bize geliyor.
Bu ne abi cidden?
Hepsi bizi tanıyor çünkü oğlum.
Ya yumurta.
Al.
Aynen aynen tanıyorlar abi. Hepsi chatten yazmış. Bak altın atıyor bir de ya.
Ya abi gözünü seveyim ya.
Tamam.
Abi alayını keseceğiz ya.
Tamam, eksiz olalım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam.
Şu diamond'ı almazsak ama bittik ya. Ölmeden almamız lazım. Ne yapacağız?
Bak.
Herkes bize geliyor. Herkes bize geliyor. Herkes bi- lan bize geldiler. Öldür.
Geldi geldi geldi.
Tamam tamam. Tamam süper. Bırakın onu, bırakın bırakın.
Ladin şurada duruyor abi.
Kalsın kalsın.
Hop lan düşüyordum az kalsın.
Dur dur. Düş, düşmeyeceğim.
Lan nasıl korktum ya.
Düşmeyeceğim.
Allah.
Arkadaşlar buradan da biliyorsunuz bir önceki bölümde neler döndüğünü.
Ya oğlum adam gibi oynasanıza ya.
Egim Egimiz kır...
Herif çıplak geliyor, ölüyor, atıyor kendini. Oğlum gelin şimdi kapışalım işte.
Abi gel beş diamond alalım gel.
Abi ölmeyin ha, gitti yumurta.
Tamam tamam.
Aynen aynen.
Selim abi beni koru be, gel.
Tamam geliyorum Cem.
Şu be...
Şey, e, Cem deyip duruyorum ya.
Abi ben gidiyorum Sarp'ın yanına ya.
Tamam üç.
Ben gidiyorum lan, ben de gidiyorum. Neyse.
Abi siz durun, siz durun bak gözünüze geldim. üç. Şu an.
Nereye geldin abi?
Ha, geleceğim, döneceğim, siz dönün.
Tamam biz birlikteyiz. Bir takılalım şurada.
Tamam. Ş- abi bir Cem sen bir dakika bana bırak abi.
Tamam bende yok zaten şu an.
Tamam. Selim abi sen base'e dön.
Base.
Hadi dönün abi, dönün.
Bas ya.
Dönün sonra kazalım şunu, ben beş diamond aldım.
Tamam, ok.
Biraz gelişeceğiz.
Ya niye böyle oldu ya?
Bir şey olmaz Cem. Bizi, ben bir önceki bölümde bizim ek ilk kırıldı.
Neden böyle oldu?
Herkesi kestim. Sıkıntı yok Cem.
Aynen, sıkıntı yok ya. Egg zaten pişmanlık ya.
Egg zaten pişman. Aynen. Bir oldu abi. Yalnız diğer tüm egglerin duruşu işte biraz canımı sıkıyor.
Neyse onlar birbirleriyle kapışırlar da hep bize geliyorlar.
Aynen.
Nasıl kapışacaklarsa.
İşte ya birisi elbet bir kunduma getirir birbirini.
Aynen aynen.
Abi şu an gelen yok gibi ya. Şu an birbirleriyle.
Abi bir yolu kazalım mı? Gözünü seveyim ya.
Ben kazıyorum.
Aynen yolu kazalım abi.
Dur.
Neresinden? Sonundan mı kazayım?
Sonun sonunda.
Aynen aynen. Aynen. Ortasından da kazabilirsin ya.
Abi ortaya çok yaklaşamayacağım ya.
Tamam tamam aynen.
Cem shift'e bas ha.
<clears throat>
Seni kaybedemeyiz Cem.
Aynen Cem.
Abi biri düştü orada.
Sakın sakın öleyim deme Cem.
Abi ölüyorum, ölüyorum.
Tamam ha, bir ek gitti.
Cem arkanda creeper var.
Şaka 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 tamam.
Yok yok.
Ee,
Ya Yusuf Bey'iz bak, vallahi bak seni madara ederiz bak burada.
ya ben şimdi bir ok alayım da onu bitireceğim ya.
Kırdım yolu abi.
Kimse gelemeyecek oraya.
Ay abi iki yap ama ilk iki yap abi.
Aynen aynen.
Şu an gelemezler bize.
Kimse gelemeyecek.
Tamam ya arkadaşlar, bunlar belli bak.
Kimse gelemeyecek.
Her bizi çoğu kişi tanıyor şu an buradaki. Ve bunlar.
Aynen.
Ama arkadaşlar bakın oyunu oynuyorsunuz.
Abi çok kötü oynuyorlar. Hepsi bitti. Sarı takımda zaten Yusuf Bey'iz var. Sarıyı biz her türlü bitiririz.
Hmm.
Bu oyunu kazandık ya. Ben size söylüyorum. Bakın.
Aynen.
Umarım abi ya, umarım.
Abi sen iki yap. Seri bir şekilde iki yap abi.
Tamam tamam ben biriktiriyorum abi.
Cem altının var mı abi?
Abi altınım var.
Biz buradayız. Hiçbir yere gitmiyoruz.
Lazım mı altın?
Yok şu an tamam. on dört tane varmış bende Cem. Sende kalsın.
Tamam.
Adam hem obsidyenle uğraştı hem de egimiz gitti, görüyor musunuz?
<laughs>
Niye gülüyor abi?
Kameraya iğrenç iğrenç hareketler yapıyorum.
Vallahi mi ya abi?
<laughs> Can Style'a. E, yaranamadım.
<laughs> Arkadaşlar Selim abinin hareketleri nedir ya?
Yaranamadım. <laughs>
Şekil şukul ya.
Abi
Şekil şukul hareketler yapıyorum. Editlerken görürsün.
Evet.
her takımda üç kişi yok mu?
Tamam sus Cem ya.
O tüm egler bitti. İşte Sarp Atilla ve Takla King artı Cem Savaş time.
Tamam Cem sus ya.
Ne diyorsun ya?
<laughs>
Seni öldürürüm bak. Seni öldürürüm.
Seni öldürür.
Seni öldürürüm bak.
Abi iki oldu, tamam süpersiniz.
Her takımda üç kişi yok mu abi? Onu soruyorum.
Her takımda üç kişi var Cem.
Tamam.
Yok, bazıları değişik.
Bizde dört kişi var Cem. Sen iki adam yerine geçiyorsun.
Ben ortaya gidiyorum.
Vay.
<laughs> Ya altınları bırakıp gitmiş Yusuf Reis ya. Lan Reis.
<laughs> Yusuf Bey ben
<laughs>
Abi güvenmeyin, ben size söyleyeyim.
birazdan ölürüm.
Geçen aynı muhabbet döndü.
Ha ondan sonra abi biz, bize çok geldi öyle. Boş ver, biz güvenmiyoruz zaten.
Tamam tamam abi. Se- Selim abi de.
Aynen aynen.
De- Diamond'lar Selim abiye üç olsun abi. Şu an kimse gelmiyor. Gelse bile üçümüzün arasına giren herkes ölecek.
Aynen abi aynen. Sat.
Kırtım. Heh.
Aldım.
Ne, ne oluyor abi?
Gel.
No.
Yere.
Abi ne yapıyorsun?
Ha, Luck Simulator yapıyordum ya.
<laughs>
Arkadaşlar ya bilmiyorum, Selim abi de bir gariplik var bugün değil mi?
İyi değil ya.
İyi değil.
Yaşlandı artık ya.
<laughs> Yaşlan.
<laughs> Yaşlan.
Can bana sürekli renk çekmeye çalışıyor arkadaşlar.
Ulan bundan dört beş sene sonra cidden böyle bir şey der miyim acaba? Arkadaşlar Selim abi artık yaşlandı.
Hacım bana sekiz tane diamond atsana ya.
Abi öyle beleşe diamond yok ya.
Yok yok. Bir dakika, ilk yirmi beş yapalım. Cem ne yapıyorsun?
Abi dur dur sekiz tane dedim, ne yapıyorsun?
Ya al ya al ya al tamam.
Abi üç yapın ilk, gözünü seveyim.
Dünyayı yedim beni de mi yiyeceksin Cem?
<laughs> Dur dur tamam yeter bu kadar. Şimdi
Dünyayı yedim beni de mi?
Tamam altı yedi diamond. Level üç mi yapalım? Level üç.
Abi level T V yapın aynen.
level üç.
Level.
Ben bir or- ortaya bir yol yapıyorum abi.
<coughs>
Tamam mı?
Çok yaşa.
Çok iyi.
Ulan Cem.
Garbicem ok mu yaptın?
Ya, aynen. Terbiyesiz ya.
Bu ok size işlemiyor değil mi?
Yok.
İyi.
Ya bize de mi işlesin Cem?
Hayır yanlı.
Dünyayı istemeyeceksin.
Aa, Ladin Reis'i vurayım mı buradan?
<laughs> Bugünlerde.
Ladin Reis.
Hadi reis. Harbiden o kıyafet ne lan öyle onun?
Hadi öl. Ladin ya. Ladin yapmış değil.
Ladin işte abi.
Ladinya.
Ladin ya.
<laughs> Rodi.
Rodinya.
Rodiya. Bir ara Tunç'la da çekelim ya dört kişi.
Aynen dört kişi çok güzel olur.
Tunç, Tunç güzel sportluk yapıyor.
Ama bir üç kişi var her takımda, nasıl olacak o iş?
Megiç haritası tamdı.
Ya dörtlü kişi şeye gireriz Cem. Yani söylediğinde laf mı yani?
Aynen Cem, ayıp ediyorsun bak.
Sarı takım kaldı ya. Bir tane de kırmızı var hadi.
Ne biçim adam?
Hadi hadi. Gidip saldıralım.
<laughs> Oğlum dur üç yapacağım ya.
<laughs> Hadi öldürelim. Neyi üç yapıyorsun?
Dur bir dakika ya. Oğlum şöyle
Ben
Selim abi sen
bir
gidiyorum.
üç yap üç.
Ben gidiyorum şey abi.
Bak looking.
Cem hayır. Takla King iki çizgi mi?
Ha ne güzel değil mi?
Se- Cem nereye gidiyorsun? Ya yok tamam ortadasın.
Ben
Takla King iki çizgi. Oo biri set yapmış. Selim abi üçle be.
kim yapmış abi?
<clears throat> Üçledim şu an.
Üçledin mi? Tamam süpersin abi.
Aynen. Deli gibi set yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar burayı da iki yapacağım ben. Deli gibi set yapacağız gerçekten. Tam anlamıyla deli e, deli.
Abi aynen aynen onu indir. Cem onu indirirsen var ya süper olur.
Yok yemedi.
Sarp alta biri geldi ha.
Oha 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 abi abi abi. Bana bana yardım bana yardım bana yardım.
Setli bir geldi. Ver ver ver. Sık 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 yukarıdan sık.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Sen onu ke- kesemezsiniz.
Sen onu kesemezsiniz de abi.
<laughs> Oğlum kesemezsiniz onu bak.
Oha abi öleceğim öleceğim öleceğim.
Sarp kaçıyor musun?
Vallahi öleceğim.
Aa, dur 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 dur.
Sarp ölme sakın.
Ben de geliyorum ben de geliyorum dur.
Sarp yukarı çıksana.
Yukarı çıktım.
Hangi kattasın?
Ben de geleyim mi? Ya dur bir tane ok alacağım ya.
Tamam tamam kaçtım.
Ok.
Kaçtım.
Abi kaç gözünü seveyim ya.
Sen niye kesemezsiniz dedin abi onu? Adamın şeyi mi güçlüydü?
Oo.
Setli aynen.
Vay be.
Arkadaşlar Sarp Atilla'dan efsane bir kaçış oyunu gördünüz. Abi bir kalple kaçtım.
Abi vuruyor vuruyor vuruyor.
Kaç Cem.
Lan Cem kaç abi. O adamla.
Öldüm.
Ya abi hiç gitmeyecektin işte bak ben dedim sana.
Cem. Oha.
Oha ben de
Cem öldü.
Sen nasıl öldün ya?
adamı adamı öldürdüm.
Öldürdün mü?
Ha.
E, süper.
Selim abi ben dönüyorum ya. Cem bize istihbarat sağlayacak.
Aynen aynen. Abi zaten şu an çok rahat alırsınız.
Aynen.
Tamam tamam.
Adamı öldürdüm ben ama zaten.
üç yaptın mı abi?
Yaptım yaptım.
Ha süpersin abi. Setimi çekiyorum ben. Arkadaşlar Cem'i kaybettik.
Tamam.
Biliyorsunuz bir önceki bölümde hem Buğra'yı hem Selim abiyi kaybettikten sonra nasıl oynadığımı biliyorsunuz. Cem'i kaybetmeyi hayatta göze alamam.
Kanım yerde kalmasın.
Vay.
Kanın ya hiç hiç kimsenin kalmadı şu ana kadar.
Nerede havada mı kalsın?
Za za za.
Za za za.
Ee, evet şimdi
Bu şey kırmızı tehlikeli söyleyeyim ha.
Tek kişi abi. Selim abi.
biz öyle çok tehlike gördük.
ikiye iki ve ikiye tekiz abi. Ya bak Selim abi bak.
Aynen. Sıkıntı, sıkıntı yok.
Bak abi diyorum bak.
Bak abi diyorum bak öyle şekil yapma bana.
Deli gibi indireceğiz. Bak yolumuz da hazır ortaya.
Keseceğiz abi keseceğiz. Sıkıntı yok. Ben set yaptım şu an.
Tamam ben deli gibi blok alıyorum. Ben de seti yaptım abi.
Tamam.
Her şeyi alalım. Ben ok alayım, bir balta alalım, sonra yardıralım.
Aki.
Şu altını da üç yapabilirsin abi eğer diamond bolluğun varsa.
Diamond.
Cem kırmızıda ne var abi?
Abi kırmızıda Baba Cool diye bir herif var.
Selim abi şunu düşürebilir misin? Ulan neyse tamam.
Demir set, Diamond kılıç.
Dur dur şey alacağım.
Oo.
Damır sat.
Ya Diamond kılıç bize sökmez de Cem. Abi bak şu ortada abi sarılı.
Hepsi Yusuf Reis de demir set, Diamond kılıç.
Selim abi ben acil.
Dur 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 şunu öldüreceğim. Dur.
Abi süpersin.
Oo!
Oo! Selim abi bana bak bana bak bana bak.
Abi bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
Karakterinle bana bak.
Gözlük tak neredesin?
Abi bir de bir de kameradan kundumculara bak. Nasıl baktın acaba?
Evet.
Rekt bakışı mı?
<laughs> Göz- Rek bakışı yaptım abi.
Abi çok güzeldi var ya, gördüm yani, gözümle gördüm.
<laughs> Yusuf Reis miydi o ölen?
Bilmiyorum, bak bakayım.
Aynen.
Ben ben de şey kap.
Yusuf Reis miymiş?
Aynen aynen.
Abi <laughs> Yusuf Reis. <laughs> Ulan Yusuf Reis.
<laughs> Aldı boruyu.
Abi bence kırmızıya gidin ya.
Abi ben
O adam gelmeyecek.
gideceğiz gideceğiz abi. Dur.
Aynen aynen gideceğiz ya gideceğiz. Hadi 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 tamam.
Selim abi ben
Hadi.
Hadi hadi gidin öldürün hadi
okumu yapayım bir.
<laughs> Hadi
hadi.
Hadi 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 hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi hadi.
hadi.
Aa abi biz ikimiziz sarı tek kırmızı tek.
Hadi. <laughs>
Danana, danana. Cem'in kanı yerde kalmayacak.
Tamam. Tamam. Aynen öyle.
Abi nasıl kurtulduğumu sen bir videoyu izle ya. Bir buçuk kalp.
Yalnız var ya bak kırmızı direkt da, da- kırmızıya direkt dalalım lan gel.
Kırmızı. <laughs>
Kırmızıya direkt dalalım.
Abi sarı ne yapıyor?
Abi geliyor. Sarı manyak Cem.
Abi bu klavye başında değil bu herif.
Sarı mı? Hemen keseyim.
Ha A F K abi.
Hemen keseyim.
Niye kesiyorsun abi adamı?
Abi, abi bu adamda bir sıkıntı var ha.
Hemen keseceğim.
Sadece etrafına bakınıyor. Tamam tamam geldi. Geri geldi oyuna. Geri geldi.
Abi bir dakika ortaya gitme.
Gittim ben ortadayım.
Tamam dur geleyim o zaman bekle.
Ben izliyorum. Abi o camlı taraftan altının oradan sizi izliyor.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Gördüm gördüm.
Abi geliyorum ha, beklesene beni.
Tamam ben ortadayım ya.
Tamam geliyorum.
Ee, altın elma almamışım lan ben.
Oo kalkan yapmış herif.
Altın elma alayım mı ya ben?
Al abi al.
Ölemeyiz abi. Dur egimiz de yok zaten.
Aynen <laughs> aynen. Abi altı elma al aynen. Bende dokuz tane var, daha çok da alacağım.
Dur dur dur.
Cem sarılı nerede bana söylesene.
Kim?
Sarı.
Abi altının orada şeyde kendi base'inde.
Altın.
Ama o camlı yerde duruyor sadece.
Keseyim mi?
Bir şey yapmıyor herif.
Tamam ben Selim abi ben onu kesip geliyorum ha.
Hadi be ciddi misin?
Abi keseyim rahat edelim. Onunla bakmayalım. Sen kırmızıyı okla rahatsız etsene abi.
Abi skin'i diamond set gibi görünen var ya.
Tamam tamam.
Evet.
Skin'i falan da yok. Orada duruyor sadece. Gidip rahat rahat öldürün. Silah da yok adamda.
Tamam tamam kesiyorum şimdi. Selim abi kesiyorum. Sol altta olsun gözün.
Aynen.
Tamam.
Sarp git yardır.
Selamun aleyküm güzel kardeşim.
<laughs>
<laughs>
Yalnız bak bu diamond kıyafeti almak ayıp biliyorsun değil mi? Ya bak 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 insanları kandırma, bir daha yaptığını görmeyeyim.
İnsanları niye kandırıyorsun ya?
Ağzını yüzünü dağıtırım oğlum senin ağzını yüzünü, yüzünü dağıtırım.
<laughs>
Tamam öldü.
Bir kırmızı mı kaldı?
Aynen.
Ha, sol alta bak dedim de chat kapalı doğru.
Aynen aynen.
Ha, ben de kapalı abi ben kapatıyorum ya.
<laughs> Bende de kapalı abi. Bende de kapalı.
Kapatın zaten. Burada da kötü muhabbet döndü.
Aynen. Ondan sonra dandik dandik tipler.
<laughs>
Abi kırmızı sürekli şey yapıyor. Bir şeyler satın alıyor falan filan.
Vallahi ben bak susuyorum susuyorum öyle chatten metten adamlar küfür ediyor susuyorum ama bir gün bir patlarım abi.
Ah.
Görürsünüz o zaman.
Patlayış o patlayış.
Yani o küfür edenlere diyorum.
Siz altın elmanızı alın gidin. Altın elmanızı alın gidin.
Aynen aynen.
dokuz tane altın elma yeter değil mi abi? Zaten bir adamla kapışacağız ve ikiye tek gideceğiz. Abi ortaya gel gidelim.
Kalkanı var, dikkatli olun.
Ben de aldım kalkan abi.
Tamam.
Okey.
Abi
Tamam.
Gel ortaya abi gidelim.
Apuşturun hadi.
ortaya geliyorum. Aki.
Hadi abi yapıyor muyuz bu işi?
Yapıyoruz tabii ya.
Gel aşağıda bekliyorum seni.
İmkansız zaman alır.
İmkansız zaman alır. Selim abi. Bur- burada mısın?
Hop! Lan oğlum. Tamam buradayım buradayım. Peşindeyim.
Abi bana en son dalsanız yazıyor. <laughs> Zaten sen kaldın oğlum.
Abi olmuyor.
Abi hadi düşecek düş.
Allah buraya.
Oha. <laughs>
Ne oldu lan? Öldü mü?
Bitti oyun.
Oha ya. Ben geliyordum Sarp.
Selim abi geldin sandım ha.
Vallahi peşindeydim ya.
Abi hayır, şey arkamdan ses duydum. Blok yap. Blok koydun mu?
Koydum koydum.
Ha ben de direkt arkamdasın sandım.
Blok koyuyordum zaten.
O yüzden direkt yardırdım. Arkadaşlar kazandık. Her zaman olduğu gibi bizden birini öldürürseniz oyunu kaybetmekte şeysiniz yani.
Aynen.
Değil mi abi?
Aynen.
Yani bak rica ediyorum, bize denk gelirseniz bizim bir adamımızı öldürmeyin.
<laughs>
Yoksa çizerler.
Aynen.
Adamı çizerler. Yusuf Reis.
Aynen öyle.
Almışsın skin'i.
Arkadaşlar.
Biri de takmış diamond'ı. Neyse arkadaşlar çok kişi vardı bizim tayfadan galiba. Çünkü herkes tanıdıktı.
Aynen kesinlikle.
Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Garbarius'a abone olmayı unutmayın ve Selim abinin kanalında çektiğimiz Egg Wars'u da izlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.